9000 abone olmak üzereyiz. Hemen şöyle alttan abone olursanız sevinirim. Bana bir sürpriz yapın ve bugün 9000 olalım. Ramak kaldı arkadaşlar. Bir yorum, bir like da ihmal etmeyin. SM23'ün en iyi taktiklerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum ki bugünkü paylaşacağım dizilim bir kere ben FIFA oynarken de, PES oynarken de, FM oynarken de, SM20, 21, 22'de hepsinde kullandığım en iyi taktik ya da dizilim olarak lanse edeyim. Çünkü taktikleri bazen değişebiliyor takıma, elindeki oyuncu grubuna göre. Artı bugün de paylaşacağımı şu göreceğiniz taktiği hiç unutmayın. Gelecek oyunlarda da en iyi taktik olarak karşınıza gelecek bu dizilim. Sadece talimatlarda değişiklik olabilir. Dilerseniz geçelim bakalım. Kısa sürede paylaşma sebebim şu. Kendimden daha güçlü takımları çok iyi şekilde yendim. Son maçımdan sonradaki göreceksiniz zaten nasıl yaptığımı. Namağlup bir takımı ne hale getirdiğimi deplasmanda gösterdiğimde ha tamam bu taktik iyiymiş diyeceksiniz zaten. Dilerseniz geçelim, detaylarını görelim ama abone olup like atmayı unutmayın tabii ki de. Hemen kısaca şöyle bir ne yaptığımıza bakalım. Tottenham Hotspur'la 15 lig maçında 15'te 15 yapıyoruz. 50 gol atıp 6 gol yemişiz. 10 golün altında yiyen yok. Biz 6 yemişiz. 50'yi geçen tek takımız. Averajımız 44. Averaj hepsini ikiye katlamışız neredeyse. Liverpool'a 5 puan fark atmışız. United'a 9 puan vesaire vesaire diye gidiyoruz. Gol krallığında önemli olan bakın bizim golcülerimiz birbiriyle yarışıyorlar. Asist krallığında yine golcümüz var ama genelde asistimiz dağınık olur. Performans olarak iyi olduğumuz şöyle görebilirsiniz, hep bizim oyuncular vesaire vesaire. Skorlara bir göz atalım. İlk günden bu taktikle oynadım. Şöyle bakalım. Hazırlık maçlarında 4-1, 9-0, 2-1 Porto'yu yenmişim. Oldham'ı 7-0 yenmişim. Gillingham'ı 6-0 yenmişim gördüğünüz gibi. Lig başlıyor. Arsenal'i kendi evimde 4-1. Manchester City deplasmanda 3-0. Crystal Palace'ı deplasmanda 3-0. Chelsea içeride 3-1. Nottingham Forest deplasmanda 1-0. Napoli deplasmanda 3-0. Everton içeride 2-0 Premier Lig. Lig Kupası deplasmanda 2-0. Manchester United'ı deplasmanda 3-0. Rangers'ı içeride 5-2 Şampiyonlar Ligi'nde. West Ham'ı içeride 2-1 ligde. Brentford deplasmanda 2-1. Leicester içeride 2-0. Paris deplasmanı bakın 1-0. Southampton 2-0. Gol yemiyoruz yani genelde hep 0'a karşı. Newcastle 1-0. Şurada bir Napoli beraberliği var. Ondan sonra Wolverhampton'ı 7-2 yeniyoruz. Aston Villa'yı 9-0 yeniyoruz. Nottingham Forest'e 4 atıyoruz Lig Kupası'nda. Ve artık Liverpool maçın Liverpool namağlup bir takımken 10 kişi de kaldık. Buradan görebiliyor muyuz bir saniye? Şöyle kırmızı kartları falan.
Niye göstermiyor böyle tekrarında? Kırmızı kart yemişti mi stoperimiz Cristian Romero ama tekrarlarında göstermiyor. Romero'muz atılmıştı. Ki bakın Heung-min Son'u çıkarttım. Buraya koydum ve Romero'nun yerine de stoper Clement Lenglet'i almıştım. <clears throat> Burada göremiyorsunuz. 10 kişi kaldığım halde gol de atmaya devam etmiştim. Liverpool arkadaşlar. Gayet de böyle bir maç oldu. 6-0'dan sonra dedim tamam bu taktik olmuş. Paylaşabilirsin gönül rahatlığıyla. Şimdi gelelim taktiğin detaylarına arkadaşlar. Dırıt dırıt. Taktiğimiz 4-2-4 arkadaşlar. Şu kanatları bir yönde de oynatabilirsiniz burada da. Yani bu taktiğin dizilimin adı 4-2-4 arkadaşlar. Benim nazarımda ofansif kanatlarla oynuyorsun. Bakın şöyle dizilimin yeri önemli değil. Ofansif kanat oyuncusuyla oynuyorsun yani. Dörtlü hücum oynuyorsun. 4-2-2-2 olarak da adlandırabilirsiniz. Bu sistemde bunları yapabiliyoruz. Kadromu görüyorsunuz. Yani Premier Lig için müthiş bir kadro. Belki 90'lık sadece çift forvetim var ama diğerleri de onlara yakındır. Üst lig takım, üst segment takımlar işte United, City, Chelsea, Arsenal bunlar da 93'lük kaynıyor ama onların hepsini de gördünüz nasıl yendiğimi. Hemen geçelim rollere. Kalecimiz libero kaleci, arka kanat, arka kanat, stoper, stoper. Bu oyuncuların hepsinin ortak özelliği hızlı olmaları. Kalecim Müller'de bu yüzden aldım zaten. Orta sahada bir çift yönlü orta saha, bir oyun kurucu orta sahayla oynuyorum. Kanat, kanat, hedef oyuncu, genel forvet arkadaşlar. Bir hedef, bir genel. İkisi de çok iyi golcü. Hank Mixon zaten genel forvet. Siz kanat olarak kullanmış olabilirsiniz ama normalde genel forvet rolünde oynayan bir oyuncu. O yüzden ben de genel forvet oynadım ki bakın hep 10, 10, 10, 10 gitmiş. Her hikayemde yine hedef oyuncu rolünde oynattım. Yine ortalaması oldukça güzel ki profili zaten alev alev göstermeme gerek yok. Bu takım bu dizilişte bunları yaptı arkadaşlar. Bakın örnek veriyorum. Harry Winks, Bentancur var. <clears throat> Rodrigo Bentancur ama Bentancur onun yedeği sırf yavaş olduğu için daha çabuk olan, daha hareketli olan Harry Winks'i denedim. Winks de zaten bizi mahcup etmedi. <clears throat> Ortalaması 8.27. Golleri, asistleri var. Onun dışında mesela 84'lük Bissouma yerine Eggestein'le oynuyorum. Eggestein fizik olarak çok daha iyi olduğu için, yoksa Bissouma'nın diğer teknik yetenekleri Eggestein'den daha iyi. Ama hız olarak Eggestein daha çabuk diye Eggestein'le oynadım. Onun dışında böyle kıyaslama yapacağımız mesela 80'lik Bryan Gil'le oynuyorum. Kulusevski kenarda bekliyor arkadaşlar. Bunları da yapmış olduk.
Geçelim isterseniz talimatlara ki zaten ben kendi oyuncu grubuma göre kullandım talimatları. Siz de onları kendinize göre veriyorsunuz. Genele geldiğimiz zaman daha dar oynuyoruz. Oyun alanını daraltıyoruz. Hücum oynuyoruz. <clears throat> Mantalitemiz hücum. Tempomuz hızlı. Taktiğe yatkınlığımız macera perest. Çalışkanlık hızlı. Yaratıcılık dengeli arkadaşlar. Burayı da şöyle cesur yaparsanız daha iyi de olabilir. Ben dengeli oynamak istedim. O yüzden böyle yaptım. Siz kendiniz üzerinde ufak tefek oynayabilirsiniz. Dar, hücum, hızlı, macera perest, hızlı, dengeli. Hücum alanına geldiğimiz zaman arkadaşlar, pas tarzımız bir kere karışık olacak kesinlikle. Karışık olacak. Hücum tarzı her iki kanattan. Forvetlerimiz kaleyi gördüğünde vur diyoruz. Oyunu geniş alana yaymak karışık. Oyun kurma çabuk. Kontra atmamız açık. Aldığımız toplarla hızlı çıkıyoruz arkadaşlar. Karışık. İki kanattan kale gördüğünde vur. Karışık, hızlı. Evet. Savunmaya geldiğimiz zaman tam saha pres yapıyoruz. Önde oynuyoruz. Tamamen bütün sahayı kullanıyoruz. Agresif oynuyoruz yine. Kart görebiliyoruz. Sıkıntı yok. Savunma çizgimiz yüksek. Yani orta sahada neredeyse oyunu kuruyoruz. Ne kadar önde o kadar daha oyun alanı daralıyor ve bizim işimize geliyor. Libero kalecimiz zaten kaleci buradaki topları toplamak için libero kaleci olacak. Çıkışlar olan bir kaleci olacak. Ve zaman geçirmem de normal arkadaşlar ki ben her zaman normal seçtim zaten. Normal kullandım biliyorsunuz. Kısacası taktiğimiz bu şekilde. Bu taktikle başarıdan başarıya çok rahat bir şekilde koşabilirsiniz. Taktiğimiz bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel, iyi. 4-2-4 ya da 4-2-2 olarak da adlandırabilirsiniz. Futbol oyunlarının en iyi taktiği. Hatta Real'de de kullanabilirse <laughs> hocalar buna uygun oyuncu yapılarına, profillerine erişebilirlerse gerçekten futbolun en güzel dizilimi diyebilirim. En tatlı dizilimi, en keyif veren ve başarıya götüren dizilimi diyebilirim. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.